Meteli günler. Anne, kepçem parçalandı. Altay mı kırdı yoksa?
Ne oldu anneciğim?
Kepçem kırıldı.
Kepçen mi kırıldı ya? Nasıl kırdın oğlum? Aa, parçaları ayrılmış bu kepçe. Gördünüz mü çocuklar?
Altay mı kırdı acaba?
Bilmiyorum, kime verdin anneciğim? Kim oynadı en son senin kepçenle?
Altay.
Ay, mahvolmuş çocuklar. Gördünüz mü? Mete'nin kepçesine bakın. Parça pinçik olmuş ya.
Anne.
Ay ne kadar güzeldi Mete.
Anne, sana bir şey soracağım.
Anneciğim bir de bu metal. Nasıl kırdınız?
Vidaları kayboldu. Bu vidalı.
Vidaları mı kayboldu?
Bak mesela şunun vidası kayboldu tekeri.
Bakayım.
Bir de şuranın vidası kayboldu.
Vidaları da mı yok? Tamir de mi edemeyeceğiz şimdi biz bunu Mete? Aa, bir tane vidası var. Bakayım bir onda kaç tane vida var? Ver bakayım. Kaç tane vidası var bunun? Bakayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
Ama Meteciğim bir tane çıkmış vida getirdin sen ama diğer vidaları nerede?
14.
Belki baban tamir ederdi bunları. Ha? O ne biçim ağlama ya? Böyle ağlamak mı olur? Komik misin? Ay çok üzüldüm ama Mete ne kadar sağlam bir kepçeydi. Çocuklar ya mahvetmiş. Bence bunu sen kırdın, Altay'ın üstüne mi atıyorsun anneciğim?
Hayır.
Sen mi kırdın kepçeni? Ha?
Altay yaptı.
Altay yaptı. Niye Altay yapsın ki, senin kepçeni niye kırsın? Şuna bakın, hiçbir hali kalmamış kepçenin ya.
<laughs>
Hiçbir şeyi kalmamış çocuklar. Parça pinçik olmuş bu kepçe. Yaramaz bunlar ya. Hiçbir şey dayanmıyor size. Bir daha oyuncak almayacağım size.
Hayır, alacağım.
Almayacağım.
Alacağım. Yoksa bu tekerleği yorumlarda yazın ve üstünüze atın diyecekler.
Almayacağım. Allah Allah. Şuna bakar mısınız çocuklar? Mete'nin kepçesi kopmuş. Tamir de edemeyeceğiz.